Meral Akşener, Saraçhane'de Kılıçdaroğlu'ndan kaçak korsan miting yapınca altılı masada ipler iyice gerildi.
Fakat ilk defa Kemal Kılıçdaroğlu iç işlerime karışma mesajını verdi. Bu toplantının mottosu buydu.
O gün CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu teması nedeniyle Almanya'daydı. Siz gider miydiniz böyle bir dava süreci olsaydı?
Şimdi bu konuda yorum yapmak iç işlerine, bir siyasi partinin iç işlerine karışmak olur. Yorum yapmayayım. Partinin iç işlerine karışmak olur.
Akşener'in Saraçhane hamlesine karşı İmamoğlu'nu CHP grup toplantısında put gibi oturtup şakşakçılık yaptıran Kılıçdaroğlu çok doğru bir hamle yaptı. Kılıçdaroğlu İmamoğlu'na grupta söz hakkı vermenin riskli olduğunu biliyordu. Son 2 yıldır sürekli ortak aday çıkaracağız diyerek kamuoyunu meşgul eden muhalefette adaylık savaşı gittikçe büyüyor, atışmaların dozu gittikçe artıyor.
Sayın Kılıçdaroğlu ile görüşebildiniz mi?
Ben Sayın Kılıçdaroğlu'nu aradım. Şöyle, bizde şimdi birbirimizin telefonları var.
Evet.
Birbirimizi oradan arıyoruz. Hiç yani özel kalemler devreye girmeden. Ben aradığımda telefonu kapalıydı. Ha, yanlış anlaşılmasın, izin alma aramadım ha. Yani öyle bir durum yok. İzin mizin değilse ya aksi takdirde ben zaten kimse izin alma bir mecburiyetim yok. Böyle bir şey söyleyene de çok fena çarparım yani. Orada bir durumumuz yok.
Şöyle Sayın Davutoğlu aradım ve büyük bir üzüntü duyduğunu ifade ettim. Ben Almanya'dayken ve ben de oraya gidip Ekrem Bey'e üzüntülerimi aktarmak istiyorum diye. Tabii dedim, çok mutlu olurum. Yani sonuçta...
Bir şey söyleyeceğim Sayın Davutoğlu ne kadar incelikli davranmış.
Evet.
Değil mi? Böyle sizi arayıp.
Evet. Evet.
Mesela Sayın Akşener aradı mı sizi?
Yok, hayır.
Aramadı, o gitti.
Çünkü bu belediye başkanları iki partinin ittifakıyla seçilmiş belediye başkanları. Yani hepsi, tümü, bütün CHP'nin ve İYİ Parti'nin teşkilatlarının, mensuplarının çalışarak seçtirdiği belediye başkanları.
Oradaydınız, hiçbir partiden de izin almadan gittim. Tabii ki yani.
Çok ayıp. Bakın bunun böyle söylenmesi son derece ayıp. Bir. İkinci, büyük hadsizlik, saygısızlık.
Söz söyleme sanatına azıcık aşinaysanız, Akşener'in tahammülsüz ve sert tavırlarından altılı masada kavganın çok büyük olduğunu anlarsınız.
Fena çarparım yani. Orada bir durumumuz yok.
Meral Akşener'in üslubunun ne kadar pis ve ağır olduğunu herkes bilir.
Her dükkanın kapısında porno sitesi gezenlere, oralarda yavşak yavşak konuşanlara, yazı yazanlara namussuzum, şerefsizim, namerdim.
Akşener'in bu sert üslubundan kendisini eleştiren CHP'liler de Fox TV'den payını aldı.
Aslına bakarsanız bu organizasyon, Saraçhane organizasyonu bir Akşener organizasyonudur. Yani bunu iyi okuyun, iyi görün. Yani olayların, siyasetin arka planını iyi okuyun. Bu organizasyon bir İmamoğlu organizasyonu değildir. Bu organizasyon bir Meral Akşener organizasyonudur. Altılı Masa organizasyonu değildir. Masayı toplayan da Meral Akşener'dir. Kemal Kılıçdaroğlu'nu dışarıda bırakan da Meral Akşener'dir.
Hangi masayı toplayan? Hangi masayı toplayan?
Saraçhane'de masayı toplayan.
Saraçhane'de.
Kemal Kılıçdaroğlu 16 milyon diye seslenmişti. Siz orada 84-85 milyon dediniz. Bu bir adaylık işareti olarak da yorumlandı, değerlendirildi. Ne dersiniz?
Şimdi sadece İstanbullu, İstanbul'un meselesi, sadece Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu'nun meselesi şeklinde bakarsak yanılırız. Sonuçta Sayın Erdoğan oradan giderken bu şarkı bitmeyecek dedi. Gerçekten bitmedi, biliyor musunuz? Bakın şimdi Cumhurbaşkanı.
Peki şimdi?
Eğer sadece 16 milyon İstanbulluyla bırakırsanız işi, o çerçevenin içine koyarsanız biter. O şarkılar biter. Tecrübe konuşuyor. O zaman iddialar biter. O zaman Şamaroğlan'la dönersiniz.
Bu kadar çok sayıda masa toplantısı yapıp ortak adayda anlaşamayanların ülkeyi düzen ve iltizam içinde yönetemeyeceği çok açık.
Uzlaşılmış, bitmiş bir müşterek anlayışımız yok. Hiçbir konuda yok. Altılı masada olup da bu ülkede Kürt sorunu diye bir şey yoktur kardeşim diye ben duymadım.
İYİ Parti diyor mu Kürt sorunu vardır diye?
Kürt sorunu yoktur dediklerini duymadım.
Vardır diyor mu?
Onu bilmiyorum. Konuşmamız lazım işte. Yani.
Konuşmadınız mı? Konuşmadınız mı? Ne zaman konuşacaksınız bunları?
Ama söylüyorum bakın, altılı masa derken altılı masa ilke ve hedefler
aynı yerde misiniz ilke ve hedefler?
Ona daha konuşmamız gerekiyor işte.
Daha konuşmadınız onları.
Hayır. Mesela
Ne zaman konuşacaksınız?
Tamam, vakit şurada.
Önce bir bu konuda konuşma kararı almamız gerekiyor. Henüz o kararı almış değiliz. Ortak konuşma kararı aldıktan, bakın ben taraftarım, onu açıkça söylüyorum.
O masadan bir şey çıkmaz.
Bundan sonra ne olacağına gelince Kılıçdaroğlu asla pes etmeyecek. İmamoğlu da son ana kadar bütün kozlarını kullanacak. Altılı Masa'nın adayını yılbaşında açıklaması bana göre mümkün görünmüyor. Yılbaşında adayı açıklayabilmek için CHP ve İYİ Parti'nin bir hafta içinde uzlaşması gerekiyor ki bu da imkansız. Masada aday kavgası asıl yılbaşından sonra başlayacak. Altılı Masa'dan ortak aday olarak Kılıçdaroğlu çıkarsa o zaman vah Meral Akşener'in haline.
Millet İttifakı'nı yorumlarsanız ne yapıyorlar? Oradan kim çıkar? Netice itibariyle yıllarca CHP içerisinde siyasi.
Hiçbir şey çıkmaz.
Evet. Kim olur?
Sonucunu söyleyeyim mi?
Yani kim olur oradan?
Orası dağılır. Bak ben görüşlerimi söyleyeyim.
Evet.
Oradan hiçbir şey çıkmaz. Sayın Kılıçdaroğlu adaylığını altılı masaya kabul ettiremez.
Ettirirse Sayın Akşener ayrılır.
Evet.
Başka ittifaklar doğar. Dolayısıyla oradan hiçbir şey çıkmaz.
Kılıçdaroğlu'nun ortak adaylığı İYİ Parti seçmeninden CHP'ye kayışı beraberinde getirir. Bu meclisteki dağılımı da etkiler. Akşener'in 2019 yerel seçimlerinde partisine belediye başkanlığı alamadığı hatırlanır. İYİ Parti CHP ittifakının hem CHP lehine çalıştığı görüşü, Meral Akşener'in CHP'ye takoz olmaktan başka bir şeye yaramıyor eleştirileri İYİ Parti içindeki rahatsızlığı büyütür. Sağ partiler CHP Genel Başkanı'nın peşine düştü. Eleştirisi de cabası. Kemal Bey'i küçümsüyorlar. Otoritesine yönelik girişimleri cezasız bırakmadığını unutuyorlar. Ne var ki Kılıçdaroğlu'nun yarışa kazanmak için değil, 2023 seçimleri sonrası koltuğunu korumak için girdiği gerçeğini göz ardı ediyorlar. Ve evet, bir seçim öncesi daha yeni rakiplerini değil, koltuk kavgasıyla birbirlerini yiyorlar. Ağızlarından bal damlaması, evladı gibi görmeler, size baba diyebilir miyimler, ablan kurban olsun sanalar falanlar da sırf bu yüzden zaten. Altılı masada muhalif seçmenin umuduyla oynadıkları siyasi kumarın sesini bastırmaya çalışıyorlar. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.